Birleşmiş Milletler'in Fransız askerlerin Orta Afrika'da çocuklara yönelik cinsel suistimallerine yönelik iç raporu basına sızdı. İngiliz The Guardian gazetesi raporun Fransız makamlara iletildiğini bildirdi. Bu haber Fransız medyasında da geniş yer buldu. Gizli raporu sızdırmakla suçlanan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Temsilciliği'nin alandaki operasyon müdürü Anders Kompass'ın görevi askıya alındı. İngiliz gazetesinin ulaştığı soruşturma raporunda Orta Afrika'da evlerinden kaçanlar için kurulan bir merkezde çocuklara yönelik cinsel suistimallere yer verildiği belirtiliyor. Bangui kentindeki Mpoko Havaalanı içerisinde kurulan merkezdeki suistimaller Aralık iki bin on üç ile Haziran iki bin on dört arasındaki dönemi kapsıyor. Raporda B M soruşturmacılarının olay yerinde topladığı genç erkek çocukların tanıklıkları yer alıyor. Çocuklar Fransız askerler tarafından yiyecek veya para karşılığında tecavüze ve istismara maruz kaldıklarını söylüyor. Çocuklardan birinin henüz dokuz yaşında olduğu belirtiliyor. Bu çocuk yiyecek bir şeyler bulmak umuduyla gittiği bir kontrol noktasında iki askerin cinsel saldırısına maruz kaldığını anlatıyor. Mağdurlar yaşadıkları ağır şoka rağmen bazı tecavüzcülerin tasvirini yapabilmişler. Fransız Le Monde gazetesine konuşan üst düzey bir Birleşmiş Milletler yetkilisi tümü Fransız olan on altı askeri bu olayla ilgili olduğunu kaydetti.
Tropas francesas desplegadas en la República Centroafricana están acusadas de abusar sexualmente de niños, según informe de Naciones Unidas.
Birleşmiş Milletler çarşamba günü yaptığı açıklamada iki bin on dört baharında Fransız askerler tarafından çocuklara yönelik ağır cinsel sömürü ve istismar suçlamalarını soruşturduklarını doğruladı.
Los hechos habrían tenido lugar entre diciembre de dos mil trece y junio de dos mil catorce en el marco de la Operación Sangaris de apoyo a una misión de la ONU.
Fransa, Birleşmiş Milletler'in onayıyla Hristiyan ve Müslüman sivillere yönelik katliamların yaşandığı Orta Afrika'da güvenliği sağlamak adına Aralık iki bin on üçte iki bin asker göndermişti.
El documento recoge los testimonios de doce niños, el más pequeño de nueve años, que habría recibido a cambio dinero o comida en el campo de refugiados del aeropuerto de Bangui, la capital.
A B D'de Baltimore'da yirmi beş yaşındaki siyah genç Freddie Gray'in polis şiddeti nedeniyle hayatını kaybetmesi nedeniyle başlayan gösteriler A B D'nin diğer şehirlerine de sıçradı. yirmi dokuz Nisan Çarşamba günü düzenlenen ve Beyaz Saray'ın önünde son bulan yürüyüşte polisin özellikle siyahlara yönelik şiddeti protesto edildi. Yaklaşık bin kişinin katıldığı yürüyüşte ırkçı polis şiddetini durdurun sloganları atıldı. New York'ta da Baltimore'a destek için büyük bir yürüyüş düzenlendi. Çarşamba gece saatlerinde Manhattan semtinde Union Square'de toplanan altmıştan fazla kişi ise trafiği kestikleri gerekçesiyle gözaltına alındılar. Boston ve Minneapolis'te de Baltimore'daki protestoculara destek olmak amacıyla protesto gösterileri düzenlendi. Salı gününden itibaren gece yirmi iki ile sabah beş saatleri arasında sokağa çıkma yasağı ilan edilen Baltimore'da da sokağa çıkma yasağının başlamasına saatler kala büyük bir kalabalık yürüyüş düzenledi. Baltimore'da yirmi beş yaşındaki siyah genç Freddie Gray gözaltında ağır yaralanmış ve kaldırıldığı hastanede omurilik zedelenmesi nedeniyle on dokuz Nisan günü hayatını kaybetmişti. on dokuz Nisan'dan beri şehirde devam eden gösteriler Gray'in pazartesi günkü cenaze töreni sonrasında daha da şiddetlendi. Freddie Gray'in ölümüyle bağlantılı olarak askıya alınan altı polisin soruşturmasının bir Mayıs Cuma günü tamamlanması bekleniyor.
Nepal'de yirmi beş Nisan günü meydana gelen büyük deprem bilançosu beş bin beş yüz ölüye yaklaşırken on beş yaşındaki bir çocuk yıkıntıların altından canlı çıkarıldı. İlk yardım ekipleri çocuğu beş gün sonra bir otelin yıkıntılarından çıkarırken bilinci yerindeydi. Çocuk ambulansa kadar alkışlar arasında taşındı. dört aylık bir bebek de bir binanın yıkıntıları altında yirmi iki saat kaldıktan sonra sağ salim bulunmuştu. Acil Operasyonlar Ulusal Merkezi tarafından yapılan açıklamaya göre yedi nokta sekiz şiddetindeki depremde beş bin dört yüz seksen dokuz kişi hayatını kaybetti, on bin üç yüz elliye yakın kişi de yaralandı. Komşu ülkeler Hindistan ve Çin'de de yüz dolayında kişi hayatını kaybetti. Depremden başkent Katmandu ağır bir şekilde etkilendi ancak sadece bu kent değil. Depremin merkez üssü etrafındaki tüm bölge harap oldu. Başkente on kilometre mesafedeki Kot köyü de yok olan köyler arasında. Bu köye henüz hiçbir yardım ulaşmadı. Köy sakinleri çok zor durumda ve tamamen terk edildiklerini düşünüyorlar. Kurtarma çalışmaları zorlu koşullarda yürütülüyor. Bir yandan yağmur yağarken diğer yandan artçı depremler sürüyor. Ücra bölgelerde kurtarma çalışmaları daha da zorlukla ilerliyor. Ağır bir şekilde etkilenen çok sayıda köy Himalayaların girişi zorlu bölgelerinde bulunuyor. Dağlık alanlarda depremden kurtulan çok sayıda kişi halen tahliye edilmeyi bekliyor.
Libya'da kaçırılan iki Tunuslu gazetecinin insanlık düşmanı grup DAEŞ tarafından vahşice infaz edildikleri doğrulandı. Süfyan Şurabi ve Kadir Ktari isimli gazeteciler sekiz ay önce silahlı gruplarca kaçırılmışlardı. Her iki gazetecinin DAEŞ'e biat eden bir grup tarafından infaz edildikleri bildirildi. Bu açıklama uluslararası toplumun tanıdığı hükümet tarafından geldi. Kaddafi rejiminin iki bin on birde NATO müdahalesiyle devrilmesi ardından kaosa sürüklenen Libya'da mevcut durumda iki parlamento ve iki hükümet var. Uluslararası toplumun tanıdığı hükümetin merkezi Tobruk'ta. İslamcı milislere yakın olmakla etiketlenen diğer hükümetse Trablus'ta üstlenmiş. Hükümet tarafından Facebook sayfasında yapılan açıklamada iki Libyalı ve üç Mısırlı tutuklunun cinayetleri üstlendiği belirtildi. Tutukluların Barka isimli yerel televizyon kanalının beş gazetecisiyle iki Tunuslu gazeteciye yönelik infazları üstlendiği belirtildi. İnsanlığa karşı vahşi suçlar işleyen DAEŞ sekiz Ocak günü Tunuslu iki gazeteciyi infaz ettiklerini açıklamıştı. Libya hükümeti güvenlik servislerinin cenazelerin bulunduğu alana zorluklardan dolayı henüz giriş yapamadıkları bildirildi. Cenazelerin doğuda DAEŞ dahil aşırılıkçı grupların denetimindeki Derna kentinin bir mahallesinde gömüldükleri bilgisi verildi. Tunuslu Gazetecileri Ulusal Sendikası Libya hükümetinin başsağlığı dileklerini reddetti. Sendika, gazetecilerin ölümünün açıklanma biçimine tepki gösterdi. Bu duyurunun Facebook üzerinden değil, Tunus hükümetine resmi olarak bildirilerek yapılması gerektiği kaydedildi.
Londra merkezli Conflict Armament Research adlı sivil toplum örgütü uzmanları Kobane'ye giderek Y P G'nin DAEŞ'in elinden aldığı silahları inceledi. Uzmanların araştırması Islamic State Weapons in Kobane başlığıyla raporlaştırıldı. Rapor, DAEŞ'in başta Sudan olmak üzere çok sayıda ülkeden gelen silah ve cephaneye sahip olduğunu gösteriyor. Conflict Armament Research, iki bin on bir yılında Birleşmiş Milletler'in eski silah uzmanları tarafından kuruldu. Bu uzmanlar Şubat ayında Kobane'de bir hafta kalarak incelemelerde bulundu. Araştırma sonucunda DAEŞ'in iki bin on birde başlayan çatışmalardan sonra iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında üretilmiş Çin, İran, Rus ve Sudan yapımı cephane pazarına eriştiği ortaya çıktı. Raporda bu durumun silahların üretimi ve DAEŞ'in eline geçmesi arasında çok hızlı bir dağıtıma işaret ettiği belirtildi. Kobane'de ele geçirilen silahlardan çok azının NATO silahı olduğu belirtildi. İncelenen silahların daha çok Rusya, Çin ve İran'dan geldikleri kaydedildi. İran'dan gelen küçük kalibreli mühimmatlar da incelendi. Bunların çoğunluğunun iki bin altı yılından önce üretildiği ve Birleşmiş Milletler'in ambargosuna rağmen ihraç edildikleri sanılıyor. Rapor özellikle kara borsada artan Sudan rolüne ışık tutuyor. Uzmanlar Amerikan M on altı silahlarının kopyası olan beş nokta elli altı milimetre çapındaki Çin silahlarını Kobane'de tespit etti. Seri numaraları kasıtlı olarak silinen bu silahların Sudan iktidarı tarafından Güney Sudan'da dağıtılan silahlara benzediği kaydediliyor. Ancak Sudan'ın bu olaya doğrudan katıldığına dair kanıt bulunamadığı belirtildi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri iktidarda olan ve soykırımla suçlanan Ömer el-Beşir'in yönettiği Sudan, başta A K kırk yedi Kalaşnikov silahlara ait mermiler olmak üzere kendi fabrikalarında ürettiği cephaneleri isteyen herkese satmakla suçlanıyor. Ömer el-Beşir, Türkiye'deki A K P iktidarı ile olan yakınlığıyla da dikkat çekiyor. İsrail uçaklarının özellikle iki bin on iki ve iki bin on dört yılları arasında birçok kez Sudanlı mühimmat fabrikalarını Hamas'a mühimmat sağladığı gerekçesiyle bombaladığı iddia ediliyor. New York Times gazetesine göre açık ki DAEŞ, Doğu Afrika'dan Suriye'ye taşınan silahları elde ediyor. Conflict Armament Research bir yıldan beri yöntemli bir şekilde DAEŞ'in elindeki silahlar, araçlar ve ekipman envanterini çıkarıyor. Silahların çoğunluğu Amerikan silahları olsa da altı Ekim iki bin on dörtte yayınlanan bir raporda DAEŞ'in gerçekte yirmi bir farklı ülkeden gelen silahlara sahip olduğu ortaya konulmuştu. New York Times, DAEŞ'in silah envanterinde silah ihracatçısı tüm büyük ülkelerin olduğuna dikkat çekiyor. Bunlar şöyle özetleniyor. Rusya ve A B D fişekleri, Belçika veya eski Sovyet bloğu ülkeleri, anti-tank füze konusunda Avrupa lideri olan M B D A yapımı anti-tank füzeler.
Fransız hükümetinin İsrail-Filistin çatışmasının çözümüne yönelik bir karar tasarısı girişimi A B D ve bazı Avrupa ülkelerinin tepkisiyle karşılaştı. Fransa bundan birkaç hafta önce İsrail-Filistin çatışmasına ilişkin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yeni bir karar alınması için girişimde bulundu. Paris birkaç ay önce de böyle bir girişimi teşvik etti ancak önerilen tasarıdaki maddeler Filistinliler tarafından reddedilince geri adım attı.
Fransa'nın yapacağı önerinin bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dayalı iki devletli bir çözümü içereceği iddia ediliyor. Kudüs'ün hem Filistinlilerin hem de İsraillilerin başkenti olarak kabul edilmesi, işgale son verilmesi için bir tarih belirlenmesi ve barış için uluslararası bir konferans da öneriliyor. İsrailli Haaretz gazetesine konuşan üst düzey Amerikalı ve Avrupalı diplomatlar başta A B D olmak üzere birçok ülkenin buna tepkili olduğunu söyledi. Diplomatların A B D ve aralarında Arapların da olduğu birçok ülke bu son iki hafta içerisinde Fransız hükümetinden bu girişimini ertelemesini istediği ifade edildi. Bu ülkeler Paris'in İran'la nükleer bir anlaşmanın sağlanması için belirlenen otuz Haziran'a kadar beklemesini istediği iddia edildi. Haaretz gazetesine göre A B D ve diğer bazı hükümetler Fransız girişiminin İran'la nükleer müzakerelere zarar verebileceğini düşünüyor. Fransız diplomatlar da son iki haftadır Arap ülkelerinin bir dizi temsilcisiyle görüşmeler gerçekleştirdi ve tasarının bir taslağını sundu. Haaretz'e göre Fransızlar erteleme isteyen bazı Arap ülkelerinin tavrı karşısında şaşırdı. Fransa Dışişleri Bakanı geçen hafta Financial Times gazetesine yaptığı açıklamada örtülü bir şekilde bu duruma dikkat çekti. Fabius şöyle konuştu. Dışişleri Bakanı John Kerry ile takvim konusunda anlaşmamız gerekiyor. Ele alınacak başka dosyalar da var. Bir görüşme diğerine zarar vermemeli ama aynı zamanda devam eden birçok şey var. Yani zamanın hiçbir zaman uygun olmama riski var.
Daha önce Avrupalı şirketleri casuslamakla zan altında kalan Alman istihbarat servislerinin bu kez Fransız ve Avrupalı üst düzey yetkilileri Amerikalılar için casusladığı iddia edildi. Alman günlük gazetesi Süddeutsche Zeitung, Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı N S A için Fransız ve Avrupa Komisyonu'nun üst düzey memurlarının izlendiğini yazdı. Gazete, Alman istihbarat servisleri B N D, N S A'in siyasi casusluk yapmasına yardım ettiği ifadelerini kullandı. Alman gazete, Fransa Dışişleri Bakanlığı, Elize Sarayı ve Avrupa Komisyonu'ndaki üst düzey memurların dinlendiği bilgisini verdi. Alman istihbaratının N S A için Avrupa firmalarını iki bin sekizden beri casusladığına ilişkin bilgiler, pazartesi gününden bu yana Angela Merkel hükümetini huzursuz ediyor. Süddeutsche Zeitung, şirketlere yönelik endüstriyel casusluğun münferit durumlarda yaşandığını iddia ederken, A B D'nin o dönemde yasa dışı ihracat üzerine bilgi aradığını işaret etti. Gazete, B N D bünyesindeki prosedürleri tanıyan ve güvenilir olarak gösterilen bir kaynağa dayandırdığı haberinde, sorunun merkezinde Almanya'ya komşu ülkeler ve Avrupa Birliği'ne yönelik siyasi casusluğun yattığına dikkat çekti. Almanya hükümeti ayrıca Sol Parti Die Linke'nin casusluk konusundaki bir soru önergesine yalan cevap vermekle suçlanıyor. N S A'in ekonomik casusluk yapıp yapmadığına ilişkin verilen bir yazılı önergeye on dört Nisan tarihinde yanıt veren Alman hükümeti bu konuda hiçbir bilgisinin olmadığını iddia etmişti.
A court in northwest Pakistan has jailed ten men for life for the two thousand twelve gun attack on education activist Malala Yousafzai, media reports said.
Pakistan'da eğitim aktivisti Malala Yousafzai'ye silahlı saldırı düzenlemekten suçlu bulunan on kişi ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Karar Pakistan'ın kuzeybatısında Özel Terörle Mücadele Mahkemesi tarafından verildi.
Miz Yousafzai, who was fifteen at the time, was shot in the head on the way to a school bus in the Swat Valley.
Ömür boyu hapis cezasına çarptırılan on kişinin Pakistan Taliban'ından oldukları açıklandı.
She was awarded the Nobel Peace Prize in two thousand fourteen for campaigning for children's rights, despite the loss of her life.
Yetkililer bu kişiler arasında grubun şefi olduğundan şüphe edilen kişinin olmadığını bildirdiler. Malala Yousafzai on dokuz Ocak iki bin on iki yılında on beş yaşındayken Pakistan'ın Swat kentinde okul otobüsünde silahlı saldırıya uğramıştı.
Officials said the ten men, who do not include the man the alleged suspect, belonged to the Pakistan Taliban.
Başından yaralanan Yousafzai uzun süre İngiltere'de tedavi görmüştü.
Taliban, by twenty-three-year-old
Eğitim aktivisti olan Yousafzai, iki bin on dört yılında çocuk hakları ve eğitim için verdiği mücadelelerden dolayı Nobel Barış Ödülü aldı.
That some claim limit democracy and
Macaristan Başbakanı Viktor Orban, idam cezasını yeniden uygulamaya konulmasını istiyor.
call the reform politically motivated and threatened
Yürürlükteki yasaların yetersiz olduğunu savunan Orban, idam cezası uygulamasına geri dönülmesi konusunun A B üyeleri arasında tartışılmasını talep etti. Orban, cinayete ömür boyu hapis cezası vermek yeterince caydırıcı olmuyor dedi. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Avustralyalı A B parlamenteri Jörg Leichtfried, idam cezasını geri getirmenin barbarlık olacağını ifade etti. A B üyesi ülkelerde ölüm cezası uygulamasına izin verilmiyor.
Also in a court statement on Wednesday, Orban's government has carried out measures that changes recent months, including task force regulation and homelessness and granting
Macaristan'ın güneyindeki Kaposvar kentinde bir süre önce meydana gelen silahlı soygunda bir tezgahtar genç kız hayatını kaybetmiş, olay ülke genelinde tartışmaya yol açmıştı. Başbakan bu olay sonrasında idam cezasını gündeme getirmişti.
life, holding investigation as to whether the use rights.
Otoriter görüşleri ve uygulamaları nedeniyle sık sık eleştirilen Orban'ın özellikle yargı ve medya üzerindeki devlet kontrolünü arttırması Avrupa ülkelerinin tepkisine neden oluyor.
Partners. A European Parliament member dismissed the idea as barbaric. Hungary scrapped the death penalty as one of the terms of its accession to the E U in two thousand four.
Müttefikleri A B ve NATO, Orban'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le olan yakınlaşmasından da endişe ediyorlar.
Caucus leader Antal Rogan told public radio, even in including member states, that country's public wants to have the death penalty, then a substantial debate could be raised on the E U level.
Orban'ın bu girişimi daha çok iç siyasete yönelik bir adım olarak görülüyor. Zira iki bin on yılından beri iktidarda olan Orban'ın Fidesz Partisi, aşırı sağcı milliyetçi Jobbik Partisi karşısında güç kaybetmeye başladı.
Orban's press secretary did not say on what E U forum Hungary might raise the partners. A European Parliament member dismissed the idea as barbaric.
Bir sivil toplum örgütü olan Uluslararası Kurtarma Komitesi'nin Ukrayna'nın doğusundaki ofisleri kapatıldı. Ukrayna'nın doğusunda tek taraflı bağımsızlık ilan eden Donetsk Halk Cumhuriyeti, Uluslararası Kurtarma Komitesi'ni casusluk yapmakla suçluyor. Komitenin Donetsk kentindeki ofisi maskeli ve silahlı kişilerce arandı. Bölgedeki yardımları organize eden komitenin çalışanları bir süre gözaltında tutulduktan sonra bir otobüsle başkent Kiev'e gönderildiler. Rus Interfax haber ajansına konuşan Donetsk Savunma Bakanlığı sözcüsü, Uluslararası Kurtarma Komitesi'nin ofislerinde yaptıkları aramalarda dinleme cihazları bulduklarını kaydetti. Sözcü, yabancı kuruluşların Donetsk'te halkı herhangi bir anlaşma yapmaksızın kayıt dışı çalıştırdıklarını ve Donetsk Halk Cumhuriyeti'ne vergi ödemediklerini belirtti.
Kurtarma Komitesi'nden yapılan açıklamada ise misyonlarının çatışmalar nedeniyle hayatları paramparça olmuş bölge halkına yardım etmek olduğu kaydedildi. Açıklamada ayrıca tamamen insani çalışma yürüttükleri ve bölgede özellikle kadınlara hijyen ve güvenlik malzemeleri temin etmeye çalıştıkları belirtildi. New York merkezli Uluslararası Kurtarma Komitesi bin dokuz yüz otuz üçte Albert Einstein'ın talebi üzerine kuruldu. Bir sivil toplum kuruluşu olan komite, kriz bölgelerine insani yardım götürmeyi hedefliyor.
Local emergency services rushed to the scene
Kenya İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bu ayın başında Garissa Üniversitesi'nde düzenlenen saldırıyla ilgili önceden elde edilen istihbarat bilgilerinin göz ardı edildiği ifade edildi. İçişleri Bakanlığı daha önce de üniversite saldırısı sonrasında güvenlik güçlerinin gerçekleştirdiği operasyonlarda eksik koordinasyon olduğunu kabul etmişti. Somali merkezli radikal dinci örgüt El-Şebab, Garissa Üniversitesi'ne baskın düzenlemiş ve gün boyu devam eden rehine krizinde yüz kırk sekiz kişi öldürülmüştü. Çoğunluğu Hristiyan öğrenci olan yüz kırk sekiz kişinin ölümü sonrasında kampüs güvenliğindeki eksiklik ve güvenlik güçlerinin olaya geç müdahale etmesi ülkede protestolara neden olmuştu. Geçtiğimiz hafta bu konuyla ilgili olarak yedi üst düzey polis yetkilisi askıya alındı. Vietnam Savaşı'nın sona ermesinin kırkıncı yıl dönümünde ülkede törenler düzenlendi. Devlet Başkanı Truong Tan Sang'ın katıldığı tören eski adıyla Saigon, yeni adıyla Ho Chi Minh kentinde yapıldı. Vietnam Savaşı otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte sona erdi ve bu tarih ülkede Kurtuluş Günü olarak anılıyor. Savaşta kuzeydeki Komünist Vietnam güçleri Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği güneydeki rejime karşı zafer elde etti. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte Hanoi kuvvetleri Güney Vietnam'ın başkenti Saigon'u kuşattı. yirmi dokuz Nisan'da Saigon'daki Amerikan elçiliğinde bulunanlar tahliye edildi. otuz Nisan'da ise Saigon ele geçirildi ve savaş sona erdi. Ülkeyi birleştirmek için on yıllarca süren savaş Kuzey'in zaferiyle sonuçlandı. yirminci yüzyılın televizyon ekranlarında seyredilen ilk savaşı olan Vietnam Savaşı'nda üç milyon Vietnamlı ve elli sekiz bin A B D askeri öldü. otuz yıl kadar süren Vietnam Savaşı'nın son on yılına dahil olan A B D için savaşın gerek politik gerekse sosyal bedeli ağır oldu. elli sekiz bin askerini ve otuz bine yakın hava aracını kaybeden A B D, savaştan dönen askerlerin topluma uyum süreciyle de uğraşmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Vietnam Savaşı yaygın halk muhalefetiyle karşılaştı ve Amerikalı gençler arasında haksız bir savaşa karşı duruş yarattı. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde ise nüfusun yüzde altmışı savaşa karşı olmuştu. Rus medya merkezi Sputnik News'e göre Amerikan gizli servisleri Rusya'nın A B D casusluk uydusunun hareketlerini gösteren fotoğraflarını yayınlamamasının nedenlerini anlayamıyor. Alman bir gazete ise bunun Moskova tarafından Washington'a verilen bir mesaj olduğunu söylüyor. Günlük ekonomi gazetesi Deutsche Wirtschaftsnachrichten, Rusların verdiği mesajı şöyle özetliyor. Ne yapmak istediğinizin farkındayız.
Alman gazete, Sibirya'ya yerleştirilen bir Rus uzay aygıtının bir Amerikan keşif uydusunu tespit ettiğini ve fotoğrafladığını duyurdu. Gazeteye göre Lacrosse isimli casus uydunun hareketleri Altay Uzay Merkezi tarafından kayıt altına alındı. Bu kayıtlar iki bin beşten iki bin ona kadar olan dönemi kapsıyor. Amerikan gizli servislerinin eline geçen bu kayıtların Washington'da ciddi endişeler yarattığı belirtiliyor. C I A uzmanı Alan Thompson'a göre Amerikan makamları bu fotoğrafların neden yayınlanmadığını halen anlayamıyor. Ekim ayı sonunda Beyaz Saray'ın elektronik posta sistemine de Rus hackerların sızdığı açıklanmıştı. Kasım ayı sonunda Amerika Dışişleri Bakanlığı da siber saldırının hedefi olmuştu. Sputnik News her iki siber saldırının birbiriyle bağlantılı olabileceğini işaret etti. Washington Post gazetesine göre Amerikalı yöneticiler siber saldırının Rus makamları için yapıldığını düşünüyor. Son olarak Alman gazete, NATO'nun siber saldırılara askeri güç kullanımı ile cevap vermeyi öngördüğüne dikkat çekerken hedefte Rusya'nın bulunduğuna işaret ediyor.
Avrupa Bilim Vakfı araştırmacılarına göre uygarlığımız yoğun volkanik patlamalar nedeniyle yok olabilir. Bu olayın bu yüzyılın sonuna kadar gerçekleşme ihtimali yüzde beş ila on arasında görülüyor. Bilim insanları bin sekiz yüz on beşte Endonezya'da meydana gelen Tambora yanardağ patlamasıyla aynı ölçekte bir patlama bekliyor. Bu patlamada yüz bin kişi hayatını kaybetmişti. Diğer bir ifadeyle milattan sonra yetmiş dokuz yılında Pompei'yi haritadan silen Vezüv volkanından yirmi kat daha fazla insanın ölümüne yol açtı. Bugün demografi gibi bazı faktörler tehlikeyi daha da artırıyor. İnsan nüfusunun yedi milyara çıkması volkan patlamasının sonuçlarının da daha ağır olacağı endişesini doğuruyor. Volkan patlamasının yol açacağı tek sonuç bu olmayacak. İklim ve atmosfer yeniden düzenlenecek. Gıda ve su güvenliği konusunda önemli sorunlara yol açabilecek. Bilim insanları toplumlarımızın bu tür volkan patlamalarına karşı hazırlıklı olmadığını düşünüyor. Uzmanlar, volkanlara ilişkin yılda iki milyar dolar gerektiren uygun bir gözetim ağına ihtiyaç olduğunu belirtiyor. Bilim insanlarına göre dünyanın uydusu Ay, bundan dört buçuk milyar yıl önce Mars büyüklüğünde olan Theia isimli bir gezegenin dünyaya çarpması sonucu oluştu. Çarpışma büyük miktarda maddenin dışa vurarak Ay'ı oluşturmak için birikmesine yol açtı. Bugün üç yeni araştırma bu senaryoyu doğruluyor. Bu araştırmalara göre Theia gezegeninin çarpma etkisiyle dünyanın bir ikizi oluştu. Daha sonra gezegenimiz ve uydusu farklı miktarlarda yoğun bir göktaşı bombardımana tutularak bileşimleri bozuldu. Dünya daha büyük oluşundan dolayı uydusuna göre çok daha fazla göktaşının hedefi oldu. Bu iki olgu Dünya ve Ay'ın bileşimlerinin neden birbirine bu kadar yakın olduğunu ama tamamen aynı olmadığını gösteriyor. Aradaki fark göktaşı bombardımanı sırasında Dünya ve Ay'a düşen farklı miktarlardaki maddelerden kaynaklanıyor. Bilim insanlarına göre Ay'ın kökenine ilişkin gizem de böylece çözülmüş oldu.